Buyurun Sayın Erdem.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, polisin orantısız güç kullanmasına ilişkin olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu meclis araştırma önergesi üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, orantısız güç kullanılmasını, temel hak ve hürriyetleri ihlal edilmesini elbette kabul etmiyoruz. Ancak polisin yasal sınırlar dışına çıkması, temel hak ve hürriyetleri ihlal etmesi doğrudan doğruya polisin kendi istek ve iradesiyle yaptığı anlamına da gelmemektedir. Türkiye AK Parti iktidarları döneminde iyi idare edilmemektedir. Ülkemiz içeride iyi idare edilmemektedir. Ülkemiz dışarıda iyi temsil edilememektedir. Ülkemiz içeride polis teşkilatında olduğu gibi birçok alanda iyi idare edilememektedir. Açılım politikası çerçevesinde ülke olarak, millet olarak çok kötü, çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Cumhuriyetin kuruluş felsefesini, Cumhuriyeti kuran iradeyi, Cumhuriyetin temel niteliklerini, üniter devlet olma niteliğimizi, milletimizin birliğini, dilini, bayrağının tartışıldığı günleri maalesef birlikte yaşıyoruz. Anayasanın başından sonuna bütün maddelerinin ihlal edildiği, anayasa üzerine yemin eden milletvekillerinin yeminlerine sadık kalmadığı günleri idrak ediyoruz. Değerli milletvekilleri, Türk'üm demenin suç sayıldığı, bölücülüğün prim yaptığı, terörün ve teröristin kutsandığı, terörün suç olmaktan, teröristin suçlu olmaktan çıkarıldığı düzenlemelerin yapıldığı günlere, olaylara şahit oluyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gerek çalışma düzeninin, gerekse görüşülen konularının doğru konular olarak seçilmediğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iyi idare edilmediğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin emir ve komutlarla idare edildiğine de şahit oluyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kaç saat çalışacağını, hangi konuyu hangi sürede çıkaracağını, bunları bile emir ve talimatla yaptığı günlere şahit oluyoruz. Çiftçilerin sorunlarını çözen, asgari ücretlerin, taşeron işçilerin dertlerine çare olmayan, çalışanın, emeklinin dertleriyle ilgilenmeyen bir meclis çalışma sistemine şahit oluyoruz. Milletvekillerinin memur olduğu, kanun hükmünde kararnamelerle devletin idare edildiği, algı yönetimiyle vatandaşın kandırıldığı, vatandaşın hayatının her alanına müdahale edildiği süreçlere şahit oluyoruz. İşte yakın süre içerisinde öğrenci evleri, Dershaneler, vatandaşın giyim kuşamı, çocuk sayısı, çocuğunu hangi yöntemle dünyaya getireceği, sezeryanla mı dünyaya getirecek, normal yöntemlerle mi? Bunlara bile müdahale edildiği yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Yani bizim sorunumuzun esasında polisin orantısız güç kullanma sebeplerinin neler olduğunu, Türkiye'nin ne kadar kötü idare edildiğini burada dikkatlerinize sunmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, bu iktidar yoksulluğu, yolsuzluğu ve yasakları ortadan kaldıracağı iddiasıyla iktidara geldi. Peki yolsuzlukları ortadan kaldırdı mı? Hayır. Bugün Ulaştırma Bakanlığı, bölünmüş yollar, havaalanları, yine enerji sektöründe, tarım alanında, belediyelerde yolsuzluklar aldı başını gitti. Tabii bu alanda Elazığ ili, benim seçim bölgem Elazığ ili maalesef Türkiye şampiyonu oldu. Belediye başkanı ve 45 çalışanıyla beraber yolsuzluktan Ağır Ceza Mahkemesi'nde işte 4-5 senelere varan hapis cezaları, ağır hapis cezaları almalarına rağmen sizin iktidarınızın mensubu olduğu için bunlara kimse dokunmadı. Türkiye böyle kötü günleri, böyle kötü yönetimleri yaşıyor. Yoksulluk azaldı mı? Hayır. Bilakis zengin ve fakir arasındaki ayrım arttı. 50 tane ilave dolar milyarderi ortaya çıkardınız. Şimdi milli gelir refah payı 3 kat arttı diyorsunuz. Ama vatandaş size soruyor, kardeşim benim 3 kat artan refahım kimin cebinde? Bunu kimin cebine koydunuz? Bunu açıklamanız lazım. Yine yasakları ortadan kaldıracağız dediniz. Yasaklar ortadan kalktı mı? Hayır. Bilakis işte bu dershaneleri, yani özel sektörde çalışan dershaneler kapatacağız diyorsunuz. Yani dershaneleri kapatmanızın gerekçesini burada gelip ortaya koyamıyorsunuz. Dershaneler özel sektörde ticari faaliyet yapan kurumlar, kuruluşlar. Ama sizin yönetim anlayışınızda yasakçı bir zihniyet olduğu için bunları kapatıyorsunuz. Yine özel hayata, iletişim hürriyetine hemen hemen dinlenmeyen telefon yok. Ben sizlere soruyorum. Şimdi Almanya'ya Amerika'dan heyetler geliyor. O Snowden'un açıklamaları dolayısıyla. Şimdi Almanya'nın milli bir kimliği var, bir duruşu var. Oradaki devletin, işte hükümetin yetkilileri dinlendi diye bu çok büyük bir kusur olduğu için Amerika heyetler gönderiyor. Ben size soruyorum, sizin hükümetinize de böyle heyetler geldi mi? Dinlendiniz mi, dinlenmediniz mi? Dinlendiğinizden %100 bizler eminiz. Nihayetinde bu yasa dışı dinlemeler komisyonunda bu net olarak da ortaya çıktı. Buna rağmen böyle bir kimliğimiz yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani bizim başbakanımız, cumhurbaşkanımız dinlenmiş olmasına rağmen bizden kimse özür dilemiyor.
Dolayısıyla değerli milletvekilleri, yine sözlerimin başına dönerek şunları söylüyorum. Polis teşkilatının elbette ki orantısız güç kullanmasının karşısındayız. Ancak polis teşkilatının sorunlarından kaynaklanan, sıkıntılarından kaynaklanan hususları da göz ardı etmememiz gerekiyor. Polis teşkilatının bugün çalışanlarının 40'tan fazla polisin yılda intihar ettiğini ve çok zor şartlar altında çalıştığına hepimiz şahit oluyoruz. Polisin sorunları neler diye baktığımız zaman bir defa eğitimle alakalı sorunları var arkadaşlar. Polis kolejleri, polis okulları, polis akademisi, polis eğitim merkezleri gibi birçok koldan yürütülen eğitim faaliyetlerinin mutlaka tek çatı altında ehliyet ve liyakatı ön plana alan bir eğitim sistemine kavuşturulması gerekmektedir. Yine son derece düzensiz, belirsiz, uzun çalışma saatleri düzenlenmeli. 12, 12, 12, 24, 24, 24 gibi çalışma düzenlerinden 8-9 saat gibi çalışma düzenine dönmesi lazım. Bakınız arkadaşlar, şimdi dünyada bu fazla çalışmayla alakalı polisine bu şekilde 100 lira, 150 lira gibi bir ücret ödeyen ülke sadece biziz. Almanya'dan bir örnek vereyim. Almanya'da fazla çalışmadan dolayı bir polis memuru kendi maaşı kadar fazla çalışma ücreti almaktadır. Ama bizde öyle mi? Hayır. Polisin yetki ve sorumlulukları görev alanının belirsiz olması nedeniyle ortaya çıkan sorunların ortadan kaldırılması lazım. Bunun için de görev tanımının mutlaka netleştirilmesi gerekiyor. Eşit işe eşit ücret deniyor. Bu sizin dilinizden düşmüyor. Ama polis memurları arasında, emniyet müdürleri arasında bakıyorsunuz aldıkları ücretlerde çok büyük farklılıklar var. Bugün karakolda çalışan polis, hassas bölgede çalışan polis, başbakanlıkta çalışan polis 1000 liralara varan, yani maaşının %50'sine varan rakamlarda farklı maaşlar alıyor. Yine emniyet müdürleri arasında bakıyorsunuz ki tazminatlar makamlara bağlı olarak verildiği için makama getirilmeyen emniyet müdürleri yeterli maaş alamıyor. Onun için mutlaka bunların rütbelere bağlı tazminatlar haline dönüştürülmesi önem arz ediyor. Değerli milletvekilleri, bu derece yükselmesiyle alakalı, yani emniyet müdürleri işte birinci dereceye düşüyor, diğerleri üniversite mezunu olanlar çalışırken birinci dereceye düşüyor ama emeklilikte emniyet amirinin altındaki gruplar birinci dereceye düşemediği için yani bunların özlük haklarında mutlaka bu tür düzenlemelerin yapılarak emekliliklerin düzeltilmesi gerekiyor. Yine Değerli milletvekilleri, bu Türk Silahlı Kuvvetleri ile emniyet hizmetleri sınıfında çalışan personelin özlük haklarını aslında bir düzenleme altında bütünleştirmek suretiyle buradaki eşitsizlikleri ortadan kaldırmak gerekiyor. Sonuç olarak değerli milletvekilleri, polislerimizin özlük haklarını, maaşlarını, sosyal haklarını mutlaka düzeltmeli. Bir de bu 2011 yılında getirilmiş olan baş polis ve kıdemli baş polis uygulamasına da mutlaka bir düzenleme getirmemiz lazım. Bu yapılan düzenleme çerçevesinde yani derde deva olmamıştır. Sonunda polis memuru olan bu kadrolara amir görevi verilemediği için şimdi bunlar ciddi 10 bin civarında bu kadrolara atanan arkadaşlarımız çok ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Yine son bir cümle olarak da bu polis sendikasına tabi olan, üye olan polislerin görevlerine son verilmesi uygulamasından vazgeçilmeli ve sendikaların önündeki engellerin de ortadan kaldırılması.
Teşekkür ederim Sayın Erdem.